Kenan Bey.
Ah Kenan. Dur, dur kapatıyorum. Hoş geldin. Zeynep'le ofisten tanışıyorsunuz galiba asistanım.
Evet, tanışmıştık Zeynep Hanım'la.
Hani gelmeyecektin?
Ya işlerimi erken bitirdim. İçime de sinmedi. Bir gelip kendim görmek istedim.
İyi yapmışsın.
Evet, iyi oldu geldiğim.
Ekip gitti gerçi ama istersen bütün görüşmelerimizi sana anlatabilirim.
Olur, çok iyi olur. Çok sevinirim.
Zeynep, sana ihtiyacım kalmadı. Sen şoförle ofise dönebilirsin hayatım. Şimdi bak, buraya koyacağız. Genel podyumu.
Hı hı.
Biraz soğuk ama sıcak olacak bak. Podyumu şuraya koyacağız, tamam mı? O kadar soğuk olmayacak tabii, içerisi ısınacağız falan.
Hı hı.
Ha, iyisin. Ha?
İyiyim, evet yani.
İyi, süper. Güzel değil mi mekan çok?
Güzel, evet.
Hale Hanım merhabalar.
Merhaba.
Oktay Durmaz ben. Velayet davası için telefonda konuşmuştuk.
Evet hatırladım. Buyurun Oktay Bey. İşe yeni başladı diyorsunuz. Bir geliri var yani.
Var, evet.
Peki nerede çalışıyor?
Lady Mall'da. Yönetici asistanı.
İyi bir firma. Peki Zeynep Hanım'ın ilişkisi olduğuna dair elinizde herhangi bir kanıt var mı? Bir fotoğraf mesela.
Yok.
Ama olmalı.
Yani Hale Hanım şöyle, aslında bir ilişkileri var mı ondan da çok emin değilim.
Abant tatilinde birliktelermiş dediniz.
Eşim, yani eski eşim çocuklarla birlikte gitti. Orada da karşılaşmış olabilirler.
Peki siz karşı tarafı tanıyor musunuz? Bir tanışıklığınız falan var mı yani?
Yok ama kim olduğunu biliyorum. Kenan Acarsoy.
Kenan Acarsoy. Restordan'ın sahibi Kenan Acarsoy mu?
Evet, tanıyor musunuz?
Şahsen tanışmadım ama kendisini tanıyorum tabii ki de. Böyle bir durumda Zeynep Hanım'ın ilişkisi bize pek bir şey kazandırmaz.
Nasıl ya? Zengin iş adamı diye çocuklarıma yakın durmasında bir sakınca yok mu?
Aksini ispatlayamazsak? Hayır. Kenan Bey'le ilgili elimizde kötü alışkanlıklar, bağımlılık, şiddet problemi gibi çocuklarınıza zarar vereceğini iddia edeceğimiz somut deliller olmalı. Yani işimiz kolay değil.
Bu konuda siz en iyisisiniz diye size geldim ama demek ki yanlış duymuşum. Çok teşekkür ederim.
Henüz cümlemi bitirmedim Oktay Bey. Ama imkansız da değil. Tabii söylediğim her şeyi harfiyen yapmaya hazırsanız.
Ne gerekiyorsa.
Güzel.